Aferin Bilgin Şirin sana. Aa, iki tane sürpriz yumurta. Şapur şupur yarabbi şükür. Üf. Merhaba polis amca. Saygılar sevgiler bizden. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Teşekkür ederim evladım. Sağ olun. Siz nasılsınız? Biz de iyiyiz efendim. İyi görevler. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederiz. Hah, ben de seni arıyordum Bilgin Şirin. Ne yapıyorsun, iyi misin? İyiyim kardeşim. Hem kitap okuyorum hem de spor yapmaya çıktım. Hem de polis amcaya bir selam vereyim dedim. Aferin Bilgin Şirin sana. Ben de seni arıyordum biliyor musun? Aa, hayırdır? Niye arıyordun beni? Biliyor musun? Baykuş kıza sürpriz yapacaklarmış. Birkaç tane sürpriz yumurta almışlar. Onunla birlikte baykuş kıza C E yapacaklarmış. C E mi? O ne ya? Yani ona sürpriz yapacaklarmış. Bugün biraz morali bozukmuş da biz de gidelim mi seninle beraber? Hadi ne alır ne alır ne alır. Ne zamandır onları da görmemiştik. Olur tamam gidelim. Hem Şirin Baba'yı da pastacı Şirin de çağırırız. Ama o zaman biz de giderken bir şey alalım. Tamam biz de bir sürpriz alırız o zaman. Hadi şimdi gidelim pastacı Şirin'le Şirin Baba'yı bulalım. Üf, bu yoldan da geçmeyi hiç sevmiyorum ama ne yapayım, başka yol yok yani. Gideceğimiz yere en kestirme yol burası. Sus sus, polis amca duyacak şimdi, sus. Zaten aramız iyi değil onunla. Tamam tamam. Hadi sessiz sessiz yürüyelim. Selam vermesek olur mu acaba? Romeo sus diyorum sana, hala bağırıyorsun. Merhaba, ben geldim. Ne yapıyorsun gece ninjası burada? Sen niye buradan geçiyorsun? Sizi arıyordum. Geçeceğiniz tek yol burası olduğu için biliyordum. Hayırdır, niye bizi arıyordun? Baykuş kıza sürpriz yapacakmış arkadaşları. Gidelim onun sürprizini mahvedelim. Hmm, mahvedelim diyorsun. Yuppi yuppi yaşasın. Bugün de gene bir eğlence çıktı. E Aykız, sen baykuş kızı seviyorsun. Onunla alışverişe çıkıyorsun. Oyunlar oynuyorsun falan. Niye bir de kötülük yapıyorsun anlamıyorum yani. İş başka, alışveriş başka. Evladım ne yapıyorsunuz burada? Az önce duydum kötülük mötülük bir şeyler diyordunuz gene. Merhaba polis amca. Saygılar sevgiler bizden. Yok yani biz kötülük mötülük yok öyle bir şey yani. Hani yanlış duymuş olabilirsiniz yorgunluktan falan. Peki evladım peki. Hadi iyi günler. Kötülükten falan uzak durun tamam mı çocuğum? Üf, hadi hadi yürüyün yürüyün. Konuşacak başka yer mi bulamadınız burada? Tamam geliyoruz Romeo. Üf ya. Bugün evde yalnızım. Canım da çok sıkılıyor. Hiçbir arkadaşımı da bulamadım. Nereye gitti bunlar böyle anlamıyorum ki. Neyse kapı çaldı galiba. Ben gideyim kapıya bakayım.
Merhaba Baykuş kız. Bak sana ne getirdik. Aa, iki tane sürpriz yumurta. Evet. Ben seni camdan gördüm. Moralin bozuk olduğunu anladım. Biz de arkadaşımıza iki tane sürpriz yumurta alalım dedik. Ay çok teşekkür ederim gerçekten. Gerçekten çok canım sıkılıyordu yani. Annem de evde yok. İşim mi varmış neymiş, dışarı çıktı gitti. Ben de evde tek başıma böyle canım sıkılıyordu vallahi. Ay canım arkadaşlarım benim ya. Güzel arkadaşlarım benim. Sürpriz yumurtayı açsak mı, ne yapsak? Ama bir sürpriz daha var. Aa, başka ne sürpriz var ki? Ben yolda sporcu Şirin'i görmüştüm. O da gelecek şimdi birazdan. Aa, kapı çaldı. Herhalde sporcu Şirin geldi. Aa, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar ya. Ay canım arkadaşlarım, sizi de ne zamandır görmemiştim. Merhaba Baykuş kız. Bugün arkadaşlarının sana geldiğini duyduk. Biz de gelelim bir ziyaret edelim dedik. Ay çok memnun oldum gerçekten. İyi ki geldiniz Şirin Baba ya. Gelirken de elimiz boş gelmedik. Baykuş kızım bak sana bir tane de kızlara özel Kinder Joy sürpriz yumurta getirdik. Ay Şirin Baba ya, çok teşekkür ederim gerçekten.
Kısır olsa tam sana göre.
Ay gerçekten pembe tam bana göre. Ay iyi ki geldiniz ya canım arkadaşlarım benim. Aa, gene kapı çaldı. Başka kimse gelecek miydi acaba? Ben bilmiyorum. Romeo, gece ninjası, Ay kızı, siz de mi geldiniz? Evet Baykuş kız, biz de geldik. Bugün sana ziyaretler olacağını duyduk. O yüzden biz de gelelim dedik. Hoş geldiniz. Hiç de hoş gelmedik. Biz gereken sürpriz yumurta getirmedik. Bu sürprizleri biz istiyoruz. Tamam Aykız, sakin ol. Bizim işte hep beraber açarız, hep beraber yeriz. Hayır, ben onları alacağım, eve götüreceğim. Baykuş kız gene başladın ben alacağım onları eve götüreceğim demeye ya. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Şirinler, niye hiç benim evime gelmiyorsunuz? Hep baykuş kıza geliyorsunuz. Kedi çocuk, niye hiç bana hediye almıyorsunuz? Hep baykuş kıza alıyorsunuz. He? Söyleyin bakayım şimdi. Ya ay kızı sana da geliriz, merak etme. Kedi çocuk, kertenkele çocuk en yakın zamanda gidelim, tamam mı ay kıza? Hı. Ama herkes şimdi sende toplandı işte. Ay kızı sinirlenme canım, sinirlenme, sakin ol. Hadi şimdi hep beraber yumurtalarımızı açalım. Çikolataları hepimize de yeter. Hem de içindeki oyuncaklara bakarız. Tamam, bu seferlik öyle olsun. Bir dahaki sefere bana da gelin. Ben de bekliyorum. Tamam tamam geliriz. Değil mi kedi çocuk? Tabii geliriz canım, niye gelmeyelim? Hadi bakalım şimdi yumurtalarımızı açma zamanı. Baykuş kız söyle bakalım. Senin şansına ilk önce hangisinden başlayalım?
Şu ikili.
Tamam, bana uyar şu ikili. Sağdaki benim olsun.
Tamam, anlaştık.
Tamam ay kızı, seni seviyorum. Canım arkadaşım benim. Bu da cap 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 öpüp duruyor beni ya. Allah Allah ya. Şapur şupur ya Rabbi şükür. Üf. Hep iyiler, hep iyiler. Kötülük de yapamıyoruz kardeşim biz bu dünyada ya.
Bakalım ikiye mi ağlayacak, parça parça mı çıkacak? İkiye ağlıyordu.
İkiye ayrıldı. Çok süper. Yumurtadan da bayağı güzel sesler geliyor.
Aa, o ne ki? Yasak olacak ki.
Şöyle bir oyuncak çıktı.
Çok değişik olacakmış be.
Evet, çok değişik bir oyuncak gerçekten.
This old man, he played eight, he played knick-knack.
İşte oyuncağımız hazır.
Çok kararmış be.
Gayet de güzel bir araba.
Fırlatma arabalara benziyor.
He, evet, fırlatma arabalarına benziyor. Tekerlekleri de çok güzel gidiyor gerçekten.
Diğer sürpriz yumurtada. Bu da parça parçacık diğer ya.
Evet, bu da dört parça halinde çıktı gerçekten. Bundan da güzel sesler geliyor. Bundan da bu oyuncaklardan bir tanesi çıkmış. Bakalım hangisi çıkmış? Hmm, evet, tırmık çıkmış bize.
Ne, ne çıkmıştı tırnak?
Evet, bir kere daha çıkmıştı bize bu tırmıktan.
This old man, he played eight, he played knick-knack on my gate with a knick-knack, paddywhack.
İşte tırmığımız hazır. Tırmığımızın üstü ne renk?
Ev kırmızı, beyaz, yeşil, kahverengi, siyah.
Evet.
Arabalara yarış yapalım mı?
Hadi yapalım.
O ileri gitti.
Hmm. Evet, bu daha güzel gidiyor.
Ama ötekisi kazanamadı.
Sırada Kinder Joy kızlara özel var.
Dünkünün aynısından ya.
Evet, bundan bize çıkmıştı gerçekten. Bir tane prenses figürü. Yüzük olarak da kullanabiliyoruz.
Tabii taşırıyoruz olarak.
Hatta istersek toka olarak bile kullanabiliriz.
Hocam yapıyoruz.
İşte bir tane prenses figürü. Eğer istersek tacını yüzük olarak kullanabiliyoruz. Hatta istersek burasına bir tane toka aparatı takarak toka olarak da kullanabiliriz.
Şimdi sıra gel çikolatamıza.
Peki bu kadar çok kişiye çikolata yetecek mi?
Yeter yeter. Yedikçe paylaştıkça çoğalır.
Evet, yiyeceklerimiz paylaştıkça çoğalır. İlk önce büyüklerden başlayalım. İlk önce Şirin Baba'ya verelim. Teşekkür ederim evladım, sağ ol. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyoruz. Hoşçakalın, bay bay. Hoşçakalın, hoşçakalın. Üf, mıç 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 mıç. Bana da geleceksiniz ha, bak söz vermiştiniz. Tamam aykız, geleceğiz, merak etme.